En süper haber nokta com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
En süper haber nokta com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Şöyle rejiden bir veterimiz vardı. Hazır mı acaba? Ee, küçük bir veterimiz vardı böyle bir dakikalık.
Urfa'ya giderken uçak görüntüleri mi senin?
Valla bir veterimiz var. Ee, bakalım.
Sanatçıya verilen kıymet e, gerçekten hem Bitlis hem Siirtli hemşerilerime bu konuyla ilgili ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunmak istiyorum. Çok teşekkürler. Teşekkürler.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Ahmet buki hemline li Ahmedi Ahmedi, haydan mellam bişkine var reşinan Ahmedi. Millet millet ses çıksın ses. Aklı mini li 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 mala mini vay vay vazne gidim le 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 ne dürüm vay vay. Şellu şebbik Evin partizaneme, gülü sur bidin nesvan. Evin partizaneme. Asker çok teşekkür ederim sana sevgili asker kardeşim. Oy! Suli sinem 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 Tore valve geli sinem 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 Nevaz kıştım halalım sinem. Ya hey berxwedan navazindan Denge korta hoşte min hele denge geçindin on. Denge korta hoşte min hele denge geçindin on. Serhildan berxwedan ser.
Vay helal olsun. Vallahi helal olsun.
Me Mehmet, Mehmet, Mehmet abi.
Çok hızlı bitiş oldu be.
Kaç dolar toplandı? Habire dolar atıyorlardı.
Vallahi ben bilmiyorum, sazlar biliyor bilmiyorum ama Ayhan biliyor, söylemesin.
Ha?
Ama bir şey söyleyeceğim. Onları yüz dolar yüz dolar yapsa. Bir dolar bir dolar. Gerek.
Evet.
Bir gün bir düğüne gittim. Aynı böyle baktım dolarlar havada uçuyor. Yalnız hava rüzgarlıydı. <laughs> Havuzun kenarındaydı. Öbür tarafı uçurumda.
Hepsi havuza.
Baktım arkamda çalan yok. on iki tane saz hepsi havada parayı kapıyor. Rüzgar vurunca <laughs> ellerinden sazlarla para kapıyordu.
Sen bozmayıp devam etseydin adamlar devamda.
<laughs> Onun için aman ha.
Ne olur.
Ee, Sedat'ım sizi almadan önce özür diliyorum.
Bir kişi bırakırsın yeter.
Şöyle bir anonsum vardı biraz önce. Başkan iki dakika seni alayım. Zamanımız çok kısıtlı. Şöyle sevgili Şemsettin Şahan başkanımızı bir şöyle iki dakika alayım. Sedat'ım şöyle bir mikrofon alayım. Bizim dernek başkanımız, başkanım hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şu sarı mikrofonu size vereyim. Biz e, tarihiyle e, yeri söylersek bir de duygularını alayım.
Öncelikle e, bütün İslam aleminin Ramazan bayramını, Ramazan'ını kutluyorum. E, en içten dileklerimle.
Biraz yakın tutabilir misin?
E, buradan e, ayın yirmi sekizinde Eyüp Etkinlik Alanı'nda Vanlılar Buluşuyor adı altında Erdiş Derneği'nin düzenlemiş olduğu iki bin kişilik iftar yemeğiyle bütün e, halkımızı orada e, sanatçılarımızla, sanatçılarımızı isterseniz de şeyimizi şöyle, hayır şöyle bir şey yapalım.
Gerek yok. Zaten var orada. Başkanım listeye gerek yok zaten. Gösterirseniz orada gösteriyor.
Şöyle bir e, kamera yaklaştırırsa sanatçılarımızı daha iyi, e, net görsetebilir. Bu sanatçılarımız da bütün e, Vanlıların e, hizmetinde olacağız. O gün e, Bu Süper T V Genel e, Kurul Başkanımız Ekrem İncel'in canlı yayınıyla, kendisinin verdiği sözle, Akif e, Özcan'ın da radyoda yapacağı e, reklamlarla hizmetinizde inşallah o gün olacağız. Şimdiden bütün Vanlılara teşekkür ediyorum.
Ekrem İncel her zaman böyle güzel incelikler yapmış.
Sizleri, bütün Vanlıları orada bekliyorum. E, iki bin kişilik iftar yemeğimiz var.
Bu üç bin de olabilir.
üç dört bin de olabilir.
Olabilir. Geçen sene geldik.
Sıkıntımız yok.
dört bine yakın insan vardı.
Hayır, iftar yemeğimiz tabii ki bu altı yedi bin insanda, insanımız da katılabilir.
Evet.
Ee, böyle bir kitle bekliyoruz. Vekillerimiz de katılacaktır. Ee, bu programın e, daha bana yakışır bir şekilde olmasını istiyoruz. Erdiş Derneği olarak e, yönetimiyle beraber yönetimdeki arkadaşlarımız da buradadır. Onlara da teşekkür ediyorum. E, yönetime de saygılarımı sunuyorum. Onların emeğiyle, onların çabalarıyla biz bu çalışmaları yapıyoruz.
Başkanım hürmetlerimi sunuyorum. Daha zamanımız bir iki haftamız daha var. İki hafta. Önümüzdeki hafta ben yine bunu detaylı e, anlatacağım bu e, geceyle ilgili.
Size de çok teşekkür ediyorum. Ee, bu çalışmanızdan dolayı e, tabii ki sizlerin büyük emeği vardır. Sizleri seviyoruz. Sizlerin katkıları büyüktür.
Allah razı olsun.
Ee, Van'a mal olmuş, yani daha doğrusu Türkiye'ye mal olmuş sanatçılar mısınız? Sizleri de saygıyla selamlıyorum. Ee, gerçekten e, bizleri temsil eden sanatçılarımız olarak bizler de sizlerle gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hürmet ediyorum sevgili başkanım. Bütün yönetim adına sizi tebrik ediyorum. İnşallah o akşam beraber olacağız.
İnşallah sizleri canı gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Hürmetler, sevgiler, saygılar başkanım. Şöyle bir alkış alalım sevgili başkanımız. Ve ayrıca Erdiş Derneği yönetimi bu güzel çiçeklerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum başkanım. Sevgiler, saygılar. İnşallah biz hepimiz o akşam orada olacağız. Çılgın Sedat. Keremke. Şöyle bir elleri alalım. <laughs> Elleri.
Oynatamadık, oynatamadık. O zaman şeyi e, grubumuz arkadaşlarımızı alalım. Tabii, tabii canım, folklor yapalım yani.
Folklor. Haydi gençler şöyle Diyarbakır, Bitlis, Sarımaşo folklor ekibi.
Çarı, çarıyar, tabii çarıyar, çarıyar. Olur, olur, olur. Hadi bakalım o zaman, tamam dedeler. Özellikle Arguvan'ı istiyor ama yani okumak istiyor, ondan dolayı istiyor da. Yeğenime bir okuttur bir ara yalnız. Hele! Hazır! Çarı yarı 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 yar, çarı yarı yar yar çemberim, çarı yarı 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 yar, çare yare yare.
Yaman, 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 halım, halım yaman. Şemmami, şemmami, şemmami buke, dodlan mi, dodlan mi, dodlan mi buke, şemmami, şemmami, şemmami buke, dodlan mi, dodlan mi, dodlan mi buke, we, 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 şemma, we, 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 hayran teme şemma. Şemmami, şemmami, şemmami buke, dodlan mi, dodlan mi, dodlan mi buke, şemmami, şemmami, şemmami buke, dodlan mi, dodlan mi, dodlan mi buke, we, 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 şemma, we, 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 hayran teme şemma.
Haşamam şemam şemam buke hadmam domam domam buke haşamam şemam şemam buke hadmam domam. Hey nare nare hey nare le le nare nare Mçavi bel khare le le nare Mçavi bel khare le le nare nare Mçavi bel khare le le nare hoy.
Çavuş bana Leyla, tutunurdum Leyla. Çavuş bana Leyla, tutunurdum Leyla. Hanım bana Leyla, çavuş bana Leyla. Leyla, Leyla, hey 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 hey.
Hazır mı? Çek! Çıma! Bir daha. Arkada. Dem dem.
Vay helal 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 helal. Şunu biraz önceki yaptığım bir daha yapar mısın? Şöyle bir elleri alalım.
Seyirciler arasında da varsa on bin dolar öderim.
Aynısını yaparsan on bin dolar ödeyecekmiş. Şöyle hadi bir tempo tutuyoruz aynı. üç, dört. Hadi yap bakalım. Çıkar çıkar. Hadi çıkar çıkar. Sedat, Sedat, Sedat.
Evet, evet, evet. Benim, benim, benim.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim.
Eko, eko, eko.
Sedat'la hiçbir konuda hiçbir şey yarışmam.
Evet, asla, asla.
Mümkün değil. Hangi konuda olursun maşallah ya.
Asla, asla, evet.
Adam kickboksçu, ta, e, araba yarış. Bir kere onunla yarışmıştım ben. Baktım ki çaresi yok. Ben biraz yarışlarla ilgilenmiştim.
Çarptı pistten dışarı. Veda mı ediyoruz? Ay canım yap bak. Böyle şeyler üzüyor beni.
Baktım olacak gibi değil, hemen <laughs> pist dışına attım hemen onu.
Biz zaten gider gitmez Urfa adama dedi ki bizim Bülent Bucak burada selamlarımız olsun.
Selam olsun dostum.
Dedi ki kardeş sen bir in, hemen direkt bir direksiyona geçti. Arkadaşlar sizi şöyle bir yanıma alayım. Folklorcu arkadaşları da alalım.
Bitti mi bu program?
Vallahi ben de anlamadım nasıl yani her
Baba hareketi yapana beş bin dolar veriyorum da yapamayandan iki bin alıyordum. Onu bir alayım.
Şimdi sen ne zaman konuk oluyorsun bize?
alacağız değil mi? Sen ne zaman istersen benim başım
Geçen
Vallahi uzun
üstüne.
hafta bendeydi.
zaman.
Mehmet abiyle keyifli program vallahi bak.
Bir iki, iki hafta geçsin ama seni alacağız inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah.
Bizim de Sedat'la ikimiz, ben çarşamba saat onda başlıyor Kanal T'de.
Ben de pazartesi onda. Kanal T'deyiz biz de sağ olsun.
İnşallah.
Eyvallah, seni de bekliyoruz.
Sedat'a misafir oldum, sana da en kısa zamanda.
Ekipçe bekliyoruz ama.
İnşallah. Söz ekibimi alıp geleceğim.
Mehmet abi çok teşekkür ediyorum sana, değerli müzisyen arkadaşlarıma ve bütün yayında em- emeği geçen bütün hepinize tabii ki.
Söz.
Canlarım çok sağ olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Mehmet abiyle ve Ekin abiyle olmak benim için çok keyif ve şereftir.
Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Hakikaten bugün burada olmak benim için de çok keyifli. Süper T V'de program olarak ilk kez geldim. Onun için buradan hem Ekrem kardeşim hem çalışan tüm ekibe çok çok teşekkür ediyorum. Türkülere gönül verdikleri için. Sana çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten ben sevgili Sedat kardeşim burada ağırlamak çok keyifli. Ben böyle bir keyifli gelirken bütün çalışan arkadaşlarım bana dediler ki çok güzel bir program olacak çünkü çok iki tane güzel konuklarım var. Sedat seni ağırlamak benim için bir şerefti gerçekten.
Sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Boşa gitmesin bir cane yapın bu.
Teşekkür <laughs> ediyorum, saygılar. <laughs> Yine e, Ekin biliyorum hiçbir yere gitmez beni kırmadığı için. Valla ben uzun zamandır Ekin'in peşindeydim. Nasıl peşindeydim? Sürekli telefon açıyordum, yakalamak zor. E, böyle hep yurt dışında olduğu için nasip bugüneymiş.
Şimdi Celal benim boğacak var. Geçen zaten ben, o, o arada ben hani programa çıkmam, yani gelmemek, gelemiyorum diyemiyorum.
Ama şu anda iki tane program yapılıyor burada biliyorsunuz. Bir Yusuf'la benim programım var. Başka programlar yok.
Ha Celal yapıyor da daha önce o da hakkını helal etsin.
Evet. O ileride inşallah olacak.
Benim çok sevdiğim Celal Yarıcı, hakikaten çok sevdiğim, yüreği de çok güzel.
Benim de abim biliyorsunuz.
He yani inşallah <laughs> kızmamıştır.
Telefonunu verdiğinden beri ulaşamıyorum. Celal abi neredesin?
Efendim burada diyoruz ki her başlangıcın tabii ki bir sonu vardır. Ben yine sevgili Yönetim Kurulu Başkanımız sevgili Ekrem İncel başta olmak üzere bunu yine hatırlatmak istiyorum. Bizim yapımımız bir iç yapımıdır. Alo Alo'nun sponsorluğunda değildir. İç yapım olduğu için ben bu konuyla ilgili Ekrem'e çok teşekkür ediyorum. Özellikle Diyarbakır ve Bitlis Sarı Maşo Folklor ekibine çok teşekkür ediyorum. Onlar bedelsiz abilerinin yanındadırlar. Çok teşekkürler. Hemen hemen haftanın üç dört günü benim kahrımı çeken sevgili saz ustalarıma şöyle güzel bir alkış rica edeyim. Çok teşekkür ederim onlara. Efendim rejide bulunan bütün herkese, orada isimlerini biraz yaşlılığımdan dolayı unutuyorum bazen. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Burada kameraman arkadaşlarım sevgili Murat başta olmak üzere yine sevgili Muhammed, yine e, burada bulunan herkese e, teşekkür ediyorum. Işıkçı, sesçiye, tomasterimize, Hüseyin Tuncel'e çok teşekkür ediyorum.
Ama isterimiz canımız.
Sevgili Burhan Deli ailesine bize şeref vermişlerdi, teşekkür ediyorum. Burada ismini sayamadım, herkesten özür diliyorum. Ben şunu son bir hatırlatmak istiyorum. Ben normalde bir yorumcuyum. Ekrem İncel sürekli ben söylüyorum sokakta diyorlar söyleme, ben yine söyleyeceğim. Bu mikrofonu elimize verdi. Dedi ki al kardeş sana bir program sun. Biz de program sunmaya çalışıyoruz. Ben normalde spiker değilim, yorumcuyum. Bir türkü okuyorum ben. Bir yanlışımız varsa da ekranları başında bizi izleyen herkesten özür diliyorum. Eğer yaşım, yani yaşımız, zamanımız yeterse ölmesek haftaya buluşmak üzere yepyeni sanatçılarla alasmaladık, hatıra diyoruz. Şöyle bir bir hareketli bir parçayla şöyle bir bitirelim. Evet. Hatıra ve. Deniz dalgasız olmaz, yiğit sevdasız Olmaz. Avcılarda yar sevenin başı belasız olmaz. Sevim, sevim, yıkılsın evim. Buralarda yar sevenin başı belasız olmaz. Sevim, sevim, yıkılsın evim. Eller kınalı sevim, gözler sürmeli sevim. Anasının bir tanesi sevim, sevim, yıkılsın.
En süper haber nokta com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
En süper haber nokta com Mehmet Öndül Show'u sundu.